Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz. Buyurun. Berkant Bey. Ne yapıyoruz? Torik mi alıyoruz? Bugün ne alıyoruz? Balina mı alıyoruz?
<laughs> Avlamaya gidiyoruz.
Hayırdır? Hadi bakayım. Yolu sen tarif et, ben bilmiyorum.
Tamam, soldan yukarı çık.
Solda. Nasılsın Berkant abi?
İyidir baba, seni sormalı.
İyidir. O gün geldi diyorsun en sonunda.
Aha.
5 senedir bugünü bekliyorduk.
Hadi bakalım, rastgele bize.
Hadi rastgele. Hangisi?
Dostlar, bugün iş yerinden arkadaşım Hüseyin'le birlikte bir mera yoklamasına çıkacağız. Hedefimizde istavrit var.
İstavrit.
Yani başka bir balık yok. İstavrit, izmarit şu an var. Hadi bize rastgele diyelim.
Rastgele.
Evet, Hüseyin kardeşim ilk sefer tekneden balık yakalıyor.
Hay maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Şöyle bir gösterelim abi.
Hadi rastgele, bereketli olsun.
Eyvallah. Sırtına yakalamışız bunda Berkant. Enteresan. Patron çıldırdı, geliyor. Bak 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 bak. Patron çıldırdı, bak bak bak. Bak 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 yavrulara bak.
Adam ilk tekne avında kuruttu bütün denize.
<laughs> Abi daha yetmemiş. Kurşun bile yakalamış arkadaş. Olta bitmiş, kurşun yakalamış. Berkant, bu videoyu ben de istiyorum. Şeyden mi izleyeceğiz?
Aha, kanaldan. İlk tekne avın değil mi Hüseyin?
İlk tekne bu. Ve çok zevkliymiş.
İyi.
Yani biz kenardan boşu boşuna uğraşıyormuşuz.
<laughs> Diyorsun balık mı?
Yani Berkant bize zehri verdi inşallah. Bilmiyorum ama herhalde böyle giderse bir teknede biz alacağız gibi görünüyor. Evet, geliyor. Geliyor. Hissediyorum.
Bayağı derindeymişim ben.
Evet. Geliyor, yavrulara bak, yavrulara. Bak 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 bak. Bak. Bak Berkant abisi, bak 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 bak. Bunlar ne bunlar? Berkant abisi bunlar ne?
Bunlar denizin kuru fasulyesi.
<laughs> Dur şunu alayım, düşmesin bu yavru.
Hadi kardeşim, bereketli olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Niye?
Ne?
Çok dökülüyor. Niye? Gelenlerin yarısı dökülüyor.
Dökülür abi.
Şunun güzelliğine bak ya. Maşallah maşallah.
Dostlar bugün Hüseyin arkadaşım bereketiyle geldi. Balık çok güzel. Derler ya, acemi adamın şansı fazla olurmuş.
Böyle şansa can kurban. Vay vay canını yerim canını.
Action kameradan pek belli olmuyor olabilir. Yoksa balık boyları gayet güzel. Çek.
Doldu.
İyi. Balık bulucu güzel balık yazıyor hala.
Doldu Berkant'ım doldu. Doldu Berkant'ım doldu doldu. Bak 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 şöyle bak şöyle.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Biri gitti. Hay canını yerim ben bunların canını. Canlarını yerim ben bunların canlarını. Ya böyle bir zevk var mı ya? Böyle bir zevk var mı arkadaş ya? Bunu parayla pulla ölçemezsin ya. Emeklilik bu işte.
Evet, Hüseyin yakalamaya devam ediyor.
Evet aynen denizi kurutmaya devam. Denizi kurutmaya devam.
Ben artık biraz attım. Olta atmayı bıraktım.
Artık kolum yoruldu yani. Bu nasıl bir yerdir kardeşim? Bu nasıl bir güzelliktir ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Daha gitmiyor. Bu nasıl bir şey mübarek maşallah maşallah. Denizin bereketliliğine bak arkadaş ya.
Bayağı yakaladın.
Vallahi ben bile ummuyordum bu kadar var ya. Şimdi eve gidince bunu ben yakaladım desem inanmazlar. Satın aldım derler. Bilmezler ki Hüseyin çektiğini çıkarıyor, çektiğini çıkarıyor.
Attığını çekiyor. <laughs>
Attığını çekiyor, pardon. Artık şaşırdım. Ben de ne diyeceğimi şaşırdım. Aha bunu da yutmuş abi dibine kadar. Yavruya zarar vermeden çıkartmaya çalışıyorum. Heh. Eyvallah kardeşim ben.
Rastgele devam kardeş.
Rastgele devam.
Devam Hüseyin. Devam. <laughs>
Devam, devam, devam. Geliyor, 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 geliyor.
Bu sefer tam dolduramamışım. Boşluklar görüyoruz.
Evet, evet. Bir iki tane de şey yapacaksın abi. Hepsini çekersek balık kalmaz sonra. Bazen çektiğimin, tuttuklarımın bir iki tanesini geri atıyorum. Bereket olsun diye. Baksana. Yavrulara bak, canlı canlı. Aha gitti.
Unkapanı Köprüsü de kalabalık. Bak balık haberini duyanlar bayağı.
Bizi görenler balık var deyip koşmaya başladı.
Herhalde tek tekne de biziz ha. Başka avlanan da yok.
Ben de göremiyorum.
Evet dostlar. Balık bulucu. Dipte bayağı bir balık yazıyor. Ama istavritten başka bir şey de yok.
Sen bu işi biliyorsun baba. Evet, sen bu işi biliyorsun. Vallahi biliyorsun. Sen bu işi biliyorsun. Sen bu işi biliyorsun. Sana boşuna kaptan dememişler. Kay maşallah. Canlı canlı.
Al, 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 al. Al. Hay canım, taze balık var ya.
Diyorsun. Kedileri de besledik.
Ulan bitmiyor. Veriyorum veriyorum yine istiyorum.
<laughs> Balıkçı olmanın kuralı. Kedilere de bakacaksın.
Evet, önce kedilere karnını. Ama çok taze ya. Daha <laughs> tabii çok taze derken yeni yakaladı zaten. Ayıklayayım mı da?
Yeter yeter o kadar.
Tamam.
Babanla o aşçıydı, yürü be Hüseyin.
Vay vay vay. Oh, cosur cosur. Cısır cısır. Taze taze. Yavrum benim be. Kendi elimizle tuttuk. Zaten sen bu işi biliyorsun ya. Topluyor balıklar baksana.
Ben ikinci postaya kalsın. Hüseyin, gün içinde söyleyeceksin. Güzel balık yakaladın.
Evet abi. Vallahi ben bu kadar ummuyordum. Berkant kardeşimize teşekkür ediyorum. Harika bir av oldu. Çok memnun aldım. Çok zevk aldım. İlk defa tekneyle çıkıyorum. Herhalde böyle giderse devamı da gelecek.
Hadi inşallah.
İnşallah.
Bunlar doymadı he.
Onlar doymaz. Taze taze vereyim yine doymuyor.
Al. Al.
Evet. Verdim sabahtan beri ama doymuyorlar. Ay, vay vay vay. Maşallah maşallah. Tutmasında emeğimiz var. Pişirmesinde emeğimiz var. Yemesi de emeğimiz olacak. Oh. Oy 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 oy. Bunu nasıl yiyoruz Berkant abi?
Abi biraz soğusun bence. Daha balığımız var burada.
Oy oy oy. Sıcak sıcak dedikleri bu olsa gerek. Kendimiz tuttuğumuz için mi lezzetli, balık mı lezzetli anlamadım.
Dostlar, bir günü de bu şekilde noktalıyoruz. Yani bizim için keyifli bir gündü. Özellikle Hüseyin arkadaşım geldi. Moralimiz yerine geldi.
Vallahi çok memnun oldum hem de nasıl. Duygularımı anlatamam. O kadar harika bir gün geçirdik. Hava soğuk olmasına rağmen bana mısın demedi.
Aynen. Videoyu beğenip kanala abone olursanız memnun olurum. Sonraki avlarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Like'larınızı bekliyoruz.
<laughs>